İrem Hanım merhabalar.
Merhabalar Mücahit Bey.
Nasılsınız?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
İyiyiz, teşekkür ederiz. YouTube'da yorumlara gelen soruları size sormaya devam ediyoruz. Sorularınızı yorumlara yazmayı ve abone olmayı unutmayın diyelim.
Lütfen bekliyoruz sorularınızı ve yanıtlıyoruz.
Vesvese ve takıntı. Nasıl baş edebiliriz? Neler öneriyorsunuz?
En sevdiğimiz konu. Neler var? İşte ocağı kapattım mı, ütünün fişini çektim mi, saç kurutma makinem açık kaldı mı, kapıyı kapattım mı, arabayı kilitledim mi, evin kapısının üstünde anahtarı bırakmış olabilir miyim acaba, evin camı kapalı mıydı, açık mıydı? Bir sürü takıntılar, vesveseler var. Ya da abdest aldım, abdestim oldu mu, namazım kabul olur mu acaba şeklinde birçok takıntılarımız var. Her birini belki sonraki videolarda detaylandırabiliriz. Ama şunu söylemek çok mümkün. Eğer zihin takıntılıysa, zihin vesveselerle birlikteyse çok zor. Yani çok zorlanıyorsun. Bunu ben sana direkt söyleyebilirim.
Hele o ütü meselesi fena. Geçen bir posta gördüm. Ütüyü yanına almış.
Evet, çok fazla var. Çok fazla var. Aslında başta fotoğraf çekerler. Sonrasında o fotoğraf da önceki fotoğraf mı diye yeni bir kaygıyı doğurduğu için en iyisi yanımda taşıyayım, o şekilde gideyim derler. Aslında ne var? Kişinin kendi zihninde üretmiş olduğu senaryolara kendisini inandırması var. Ve genellikle sonunda suçlu hissedebileceği ve utanç duyabileceği senaryolar var. Zihin geçmişte yaşamış olduğu ve bir türlü atlatamadığı bu anıları bir araya getirir ve sonrasında aman tekrar kendimi tehlike altında hissetmeyeyim, aman sonrasında tekrar bu iğrenç olan duygu olan suçluluk duygusunu hissetmeyeyim, yine utanç duymayayım diye düşünüp fazladan hesap kitap yapar. Burada birçok senaryo vardır. Az önce söylediğimiz gibi işte ütünün fişi, ocağı açık unuttum mu, gaz yayılır mı, aman kapıda anahtarı unuttum mu? Her birinde aslında kişi kendisini korumaya çalışıyor. Yuvasını korumaya çalışıyor. Yani aslında takıntılı bir zihin hassas bir zihindir. Bunu demek mümkün. Çünkü bir koruma isteği var, bir kontrol etme isteği var. Hassas olan bu zihin, zihninde bir oyunlarla birlikte mücadele etmeye çalışıyor. Hem hassastır hem de yorgun bir zihne sahiptir demek mümkün. Genellikle vesvesesi olan kişiler çevrelerinde çok abartıyorsun, takma kafana ya yeter artık, sen de ne kadar takıntılısın, böyle olmasana, ya bana sorma artık ya şeklinde şikayetler duyar ve bu sefer de çevresindeki insanlar tarafından yalnızlaştıkça en yakını yine kendisi olur. Fakat kendisi de zihnindeki o senaryolar üreten, o felaket senaryoları, tehlikeyi çanlarıyla birlikte olan zihin olunca bu sefer der ki İrem, sana sadece senden fayda var. Kesin senin düşündüğün gibi ne yapabilirsin? Önlem alabilirsin. Aslında her şey bir kaygıyla başlıyor. Kaygılandığın bir durum zihninde bir zaman sonra ya bu kaygılandığım gibi olmamalı diyorsun ve seni rahatlatacak bir şey buluyorsun. Nedir? Ütüyü yanında tutmak.
Ve diyorsun ki oh be, korktuğum gibi olmadı, ütü evimi yakmadı diyorsun. Bu sefer de o geçici rahatlama dediğimiz şey sende dopamini geçici olarak salgılatıyor. Ama sonrasında ne oluyor? Ertesi gün tekrar ütüyü kullandıktan sonra ütüyü yine taşıman gerekiyor. Yine yanına alman gerekiyor. Veya bu her türlü takıntıda var olan bir şey. Abdest alıyorsun. Ya ben işte 3 kez tam olarak ağzımı çalkalayamadım diyorsun. Baştan alıyorsun. Diyorsun ki ayak parmaklarımın arasına su girmedi bence diyorsun. Bu yüzden baştan yapayım diyorsun. Namaz kılıyorsun, diyorsun ki ya benim gözüm belki de yaşardı diyorsun. Baştan namaz kılıyorsun. Diyorsun ki 2 rekat mı olmuştu, 3 rekat mı olmuştu? Ben oturmalı mıydım, oturmamalı mıydım? Baştan namaz kılıyorsun. Şimdi bir şeyleri sürekli tekrarlamak aslında başta sende geçici bir rahatlık oluşturuyor. Çünkü diyorsun ki oh tamam, suçlu hissetmeyeceğim, doğru olanı yaptım diyorsun. Ama aslında kendini yorduğun her bir senaryo yanlış bir senaryo. Bunu unutmamalısın. Peki buradaki sorumuz şu. Ben nasıl bu senaryoları değiştireceğim? Bir kere şu geçici rahatlatmaları bırakmayı göze almalıyız. Çünkü geçici rahatlatmalar devam ettikçe bir kısır döngünün içerisinde kendimizi buluyoruz. O halde yapmamız gereken şey geçici rahatlama yerine kalıcı rahatlatmayı koyabilmek. Bunu da nasıl yapmak mümkün? Mümkün olduğunca o düşüncelerle ve o felaket senaryolarının getirmiş olduğu davranışlarla ilgileneceğiz. Ne yapabiliriz? Biz ütüyü çekerken kaygılandığımızı biliyoruz. Seni bu zamana kadar neler tekrarlayıcı döngünün içerisine sokuyor? Yani takıntıların ve vesveselerin neler? Bunları bir liste haline getir. Ve bundan sonra bu davranışlarını sergilerken, arabayı kapatırken, evi kilitlerken, ocağı kapatırken bunu yüksek sesle söylemeni istiyorum senden. Ocağı kapattım, arabayı kilitledim, evin anahtarını kapıdan çektim, ütünün fişini çektim ve ütü masasının üzerine o fişi koydum. Bunların her birini sesli bir şekilde kendine tekrarlamanı istiyorum. Takıntılı olan bireyler genellikle anda kalmadıkları için sonrasında yaptım mı acaba, yapmadım mı şeklinde düşünürler. O zaman sen mümkün olduğunca anda kalmalısın. Daha önceki videolarımda anda kalabilmek için egzersizler, odaklanabilmek için egzersizler şeklinde birçok teknik anlattım sana. O videoları muhakkak izleyebilirsin. İzledikçe o takıntılar esnasında yapman gerekenleri daha iyi kavrayabileceksin. Eğer bir şeyi tekrar tekrar yapıyorsan, merdivenden 5 kez inip sonrasında tekrar yukarıya çıkıyorsan ya da 3 kez elini yıkadıktan sonra ancak elinin temiz olduğuna inanıyorsan bundan sonra bunu kademeli olarak düşürebilirsin. 5 yapıyorsan 4'e indir, 3 yapıyorsan 2'ye indir. 15 yapıyorsan da 14'e indir.
Kademeli olarak indirebilmek, hani senin şu geçici rahatlamaların var ya ve bir şeyi tekrar tekrar yapıyorsun. Aslında kalıcı rahatlamaya giden yol bu takıntılarını azaltarak ulaşabileceğin yol. Yani 15 yerine 14 yaptığında of eskiden 15 kez tekrarlardım ama şimdi 14 kez tekrarladım ve 15'e geçmedim. Demek senin için bir dopamin demek. Yani seni mutlu edecek bir kaynak, rahatlatacak bir kaynak demek. Ve bunu bu şekilde tekrarladıkça kalıcı bir döngüye de ulaşabileceksin. Genellikle takıntılı ve de kaygılı bir zihin o esnada zihninden hangi düşünce geçerse ona inanır ve onun gerçekleşme ihtimali onu o kadar korkutur ki hemen bir şeyler yapmak ister. Hemen bir şey yaparsa kendini koruyabilir çünkü. O zaman senden şunu istiyorum. Takıntıların başladığında her şeyi bırak ve hiçbir şey yapma. Kendine 3 dakika ayır ve bu 3 dakika içerisinde düşüncelerinin nasıl değişeceğine bak. Daha kötü mü gidiyor yoksa hayır ya ben ütüyü kapatmıştım çünkü ben en son kıyafetimi giyindim, giyindikten sonra ütüyü kapattım, ütüyü hatta yerine koymuştum şeklinde hatırlıyor musun? Çünkü biz korktuğumuz anda olumsuz, mantık dışı düşünceler zihnimizde olur. Ama biz kendimize bir süre verdiğimizde o düşüncelerin hafiflediğini, duygumuzun hafiflediğini fark ederiz ve esas tabloya o zaman ulaşabiliriz. Bir de bazen korktuğumuz şeyler bizim için bir korkutucu nesne halinde olur ve o bizim için kesin tehlikedeyim, kesin başım bir belaya girecek, kesin ben yine suçlu olacağım şeklindeki düşüncelerimiz yerine hayır, bir dakika, şu anda zihnimden geçen benim vesvesemle ilgili deyip takıntını ve vesveseni tanımlandır. Eğer bunu tanımlandırırsan o zaman senin üretmiş olduğun olumsuz senaryonun etkisi altında olduğunu hatırlayıp geçici rahatlamayla birlikte kendimi kandırmayacağım dürüstlüğüne ulaşabilirsin. Bir de takıntıları ve vesveseleri olan kişiler çevresindeki insanlardan çok fazla onay alırlar. Sürekli derler ki ütüyü kapatmış mıydım? Bak sana fotoğrafı atmıştım, ütüyü kapattım değil mi? Şeklinde sürekli çevresindeki insanlardan onay alırlar. Çevrendeki insanları şu şekilde uyarmalısın. Bak ben takıntılarımın ve vesveselerimin olduğunu fark ettim. Bu yüzden sana sürekli yaptım değil mi, öyle oldu değil mi, bak kötü bir şey olmayacak değil mi gibi sorular sorabilirim. Eğer sana böyle soru sorduğumda bu senin takıntınla ilgili olabilir. Yani korktuğun şeyin başına gelmesinden aslında korkuyorsun. Bu sadece bir takıntı diyerek bunu hatırlatsınlar. Vesvese ve takıntılar çok uzun bir konu. Eğer dersen ki İrem Hanım ben bu konuda gerçekten çok sıkıntı yaşıyorum. Dilersen senin için dini obsesyonları, cinsel obsesyon, her bir basamağını tek tek detaylandırabilirim. Senin için buradayım. Unutma, her cumartesi günü saat 19'da yepyeni bir video ile karşında olacağım. Hoşça kal, sevgiyle kal.